Merhaba arkadaşlar, Oyun Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Utku, bugün sizlerle Call of Duty Warzone'un yeni bir videosuna hoş geldiniz diyorum. Babamla bugün Blood Money modunda mücadele edeceğiz. Hemen başlatayım. E, bugün M P beş ve M P yedi silahlarını deneyeceğim. M P yedimiz burada. E, M P beşimiz de burada. Şimdi bunun yerine bir silah seçiyordum ben. Scar. A K'nin yerine alacağım. M P yediyi. Öyle yapacağım. Sonra geliyoruz. Bunun yerine ne alalım? Shotgun alacağım. Neden bilmiyorum. Canım istedi. Uzi. Uzi. Şimdi Uzi, M P beş ve M P yedi silahlarıyla silahlarını deneyeceğim. Bunlar hızlı atan silahlar mermileri. Ben M P beş beğendim, bir oynadım. O yüzden M P yedi ve M P pardon M P yedi ve M P beş bir de Uzi silahlarıyla deneyeceğim. Şimdi ilk olarak M P beşi deneyelim. Sonra M P yedi, sonra Uzi'miz olacak.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. Şurada şey var mıdır acaba ya aktif edilmek için? Olmazsa T V Station atlayalım.
Plunder. Secure cash by completing contracts, looting, or eliminating targets.
İki kişiyiz. Don't fil herhalde. Fil değil. Ben de gittim.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Yok herhalde ya. Boşuna atladık ya. Şu kalabalık yerlere gidelim. Şuraya gidelim. Bak şuraya adamlar indi. Buraya gel.
I see movement.
Orada hiçbir şey yok. Bu ev güzeldir ya. Of. Biri sanki bana sıktı ya. Ben burada olacağım. Buraya
Setting charge.
C dört koyalım. Nerede?
Baba kamyonu bırak da benim eve gel bak. C dört M dört koydum buraya. Güvenliyiz. Sen de koyarsın. Burada. Oh. Baba bana gel. C dört de patladı vallahi. Acil gel baba. Adam zırhını falan giyiyor. Dibimde adam.
Geliyorum.
Cam. Bayıldım, gel gel. Bana gel. Benim binaya gel. Aa, burada da adam var. Hiç şey olmadı ya. Şanssızlık. Baba benim olduğum yerde adam var, benim öldüğüm. Baba ya. Ölme dur. Geleyim. Tamam gidebilirsin. Ama beraber girelim baba, ölme de. Aynı yerde dur. Beraber girelim oraya.
I've arrived on station. Coming through.
Yani M P beş fena değil. Ya şanssızlıktan dolayı yani M P beş normalde kötü bir silah değil. Geldim baba. Nerede? Ah be, oradaymış ya. Niye söylemiyorsun?
Öldüremedin mi?
Niye söylemiyorsun ki orada oldum, olduğunu? Ben soruyorum burada sana. Zaten yakın atlıyoruz. Diğer loadout'um M P yedi olacak. Niye öldüm ki ya? Paraşüt niye kendi kendine açılmadı? Baba bana in de beni kurtar ya. Öldüm. Yani bayıldım. Yere düştüm. Ben önceden atmış, açmışım herhalde paraşütü. O yüzden kendi kendine açılmadı. Bana gel baba. Bana gel baba.
I've got you. Moving.
Baba şuradaki eve var ya. Oraya C dört at.
On my way.
Sonra patlat.
Someone came through here.
Ha?
Adam var. Şu binada.
I see movement.
C dört at baba oraya.
Setting charge.
Enemy dropping into the A O.
Baba yardım. Yardım baba. Baba bir kişi kaldı. Bana gelir misin? Adam bana geliyor. Baba üç kişi bana geliyor.
Enemy soldier incoming.
Neredesin sen ya? Üstte iki kişi var yukarıda. Yukarıda iki kişi var.
Tamam. Baba sen de gel. Kaç saniye kaldı?
on beş.
Gözükmüyor radarda bunlar.
Çık ya.
Sen de gel. Geldin mi?
Geldim.
E burada değiller. Ben yanlış yerde miyim? Hangi evdeler? Hangi evdeler baba?
Öbür evdeler ya, öbür ev.
Bana işaret ver ya. Bu mu? Ben onlardan bir tanesini öldürdüm ki.
Öldürdüm birini.
Yine aynı yerde. Nasıl vuruyor ya? M P yedi ile mi oynuyorsun? Bir şans daha verelim. Nasıl oldu ya? Benim canım mı azdı? Baba dur. Baba dur geleyim. Vay. Güzel.
Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Adam yanıma gelmiş ya.
Öldün mü? Ya ölmeseydin ya.
Sen de geleyim diyene kadar.
We need a driver.
Çat. Stadyumun çatısında biri mi var ya? Az killimiz oldu ya.
I'll drive.
Baba gel. Aha drone. Baba gel gel. Biri bizi izledi. Gelecek. Drone'la. Neredeydi?
Somebody drive.
Buradaydı herhalde.
Enemy soldier incoming.
Oo. Biri var burada.
Bekle geliyorum.
Bir öldüreyim ya. Bırakın da bir öldüreyim ya. Hiç bırakmıyorlar ya.
Yayına başlayınca böyle şanslı gidiyor.
Evet ya. Airport'a iniyorlar. Tamam, kill geldi. Şarjör değiştirici.
Dropping into the A O.
Tutamıyorum silahı ya. Acil.
Sen nereye indin ya?
Airport'tayım ben. Hayır ya. Bir kişi gelsin, bir kişi ya, bir kişi. Çok şanssızım ya. Geliyorum. Uzi'yi deneyelim.
Need somebody to drive. I'm driving. Move out.
Hostile attack chopper carrying cash. Shoot it down.
Geliyorum baba. Evet, bunu görmüştüm. Hayır, niye onu attık ya? Ya Allah'ım ya Rabbim. C dörte bastım ya. Bu kadar şanssızlık olmaz ya. C dörte bastım ya. Ölüyorum ya ben. Yok böyle bir şey ya. Bekle baba, geleyim. Orada adam yoktur baba. Orada durma boşuna yani. Çünkü orada depozit yeri yok şu an. Nerede ya bu? Baba tepede adam var. Bekle bekle beni. Beni bekle.
I'll ride along.
Shotgun'ım var. Bulaşmayın bana.
İşaretli haritada.
Kimi işaretleyeyim?
Gideceğimiz yeri mi işaretleyeyim?
Evet, neyi işaretleyeceğim bak.
Going this way.
Superstore'a gidelim. Orada adam var. Geçen on beş kilo aldım. Şu an şanssızım ya. iki kilo aldım. Bura değil baba. Kimse yok mu? Niye buraya geldik ki o? Kutuları açalım bari. İşaretlediğim yere gidelim. Oo, armor da aldım ha yerden. Aha bir adam. Sen dikkatlerini dağıt onların. Bekle ben gidiyorum. Shotgun ya. Göremedim. Nişangah yüzünden adama. Beni kaldır, beni beni. Beni kaldır, ölürsün baba. Beni öldürdüler işte ya. Öldün mü? Beni kaldırdın değil mi iyi ki ya? Bekle de geleyim dur. Az kaldı iki saniye. Tamam geldim.
Gidebiliriz oraya.
Ya niye kendini öldürdün ki? Doğuyordum ben.
İki kişi sardı. Kendimi öldürmedim ki.
Şurada kamyon var.
Going in.
Bir tane de adam var.
Boş ver kamyonu.
Disregard last.
Arkadaşını bekliyor.
Enemy vehicle!
Gördüler beni ya. Download. Oo. İşte böyle olunca iyi silah. Rank üç. Bunların kamyonu nerede? Gitti mi ya o?
Aha. Araba. Aba. Ne yaptınız lan adama? Biçtiniz adamı. Şurada şurada şurada. Kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Nereye kaçacağız? Değiştirdim hemen. Mermi takviyesi. Oy, güzel kaçtık ya. Aslında belki öldürebilirdim ama. Of, mermi.
Enemy dropping into the A O.
Vuramadık ya. Arkadaşlar bu videoda silahları denedim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.